Dünkü yayınımızın ardından iki oğlumuz da bulundu. Yalnız nerede bulundular biliyor musunuz? Hani biri 16, diğeri 17 yaşındaydı. İki kafadar. Zengin olup babalarını çalıştırmama hayaliyle Bursa'daki evlerinden yola çıkmışlardı. Nerede bulundular dersiniz? Diyarbakır'da. Şimdi önce Ankara'ya gittikleri tespit edilmişti emniyet tarafından. Sonra Bolu'ya gitmişler. Simit kafede iş bulup 6 gün çalışmışlar. 6 günün sonunda kafenin sahibi yayınımızda çocukların arandığını görmüş. Ailelerine dönsünler diye Bursa'ya bilet almış. Biner lira da harçlık vermiş yanlarına sağ olsun. Otobüse de bindirmiş. Fakat bizim ikili otobüse bindikten sonra Adapazarı'nda otobüse inip Diyarbakır'a gitmişler.
Allah Allah.
Sonra ama yayınımızı izleyip ailelerin sesini duyunca da emniyete gitmişler en son. <laughs> 17 yaşındaki oğlumuzu Elazığ'da yaşayan babaannesi Altun Hanım aldı. 16 yaşındaki oğlumuzun da Kars'ta yaşayan amcası Muhammed Bey gitti Diyarbakır Emniyetine giderek teslim aldı. Yani gözünüz aydın.